Her alanında ancak kullanımı jenerasyonlara göre değişiklik gösteriyor. 65 yaş üstü bu konuda dezavantajlı ancak onların da teknolojiyle haşır neşir olmaları için eğitimler var. Bu eğitimler sayesinde onlar da görüntülü konuşabiliyor ve internetten alışveriş yapabiliyorlar.
WhatsApp'tan görüntülü aradılar.
Şu anda kızımı arıyorum.
Kamera tuşuna bastınız. Çalıyor mu?
Evet, çalıyor. Biz torunum Amsterdam'da. İngiliz. Evet, şimdi görüşebilir miyiz kızım?
Evet, görüşebiliriz. Ne haber?
İyilik, güzellik. Sınıftayım. Ders öğreniyorum.
Başardı mı?
Vallahi kesinlikle başardı. Benden daha iyi yapıyor birçok şeyi.
İnternetten alışveriş yaptılar. İnternetten ne sipariş veriyorsunuz şu anda marketten?
Kendime bir el kremi alacağım. Ona da ihtiyacım olduğu için. Onun dışında şu anda bilemiyorum. Olduğu zaman zaten artık sokağa çık, markete git yok. Alo gönder, getir, geliyor kapıma gelecek.
Çok kolay oldu.
Evet.
Pandemide aylarca eve kapandılar. Dış dünyayla iletişim kurabilmelerinin tek yoluysa teknolojiydi. Azmettiler. 65 yaşından sonra öğrenci oldular. Hayatlarını kolaylaştırmak için internet kullanmayı öğreniyorlar.
Pandemi uzun süre çeşitli yasaklar getirdi. Sokağa çıkma yasakları oldu. İnsanlar ihtiyaçlarını, günlük ihtiyaçlarını karşılayamadılar ve özellikle de 65 yaş üstü vatandaşlarımıza maalesef evde kalmayla ilgili çok sıkıntılı dönemler oldu. Bu projemiz 65 yaş üstü yaşlılarımızın bu mağduriyetlerini karşılamak, onlara da dijital okuryazarlıkla ilgili beceriler kazandırmak üzere planlandı.
Teknoloji eğitimiyle birlikte artık birçok ihtiyaçlarını kendi başlarına görebiliyorlar. İnternetten alışveriş yapabiliyorlar, doktor randevularını alabiliyorlar. Sevdikleriyle görüntülü konuşabiliyorlar.
Şimdi tekrar öğrenci oldum uzun seneler sonra.
50 yıl önce bu sıralarda öğrenciydim ve de şimdi tekrar bu sıralarda oturarak E-Devlet'i öğreniyorum.
65 yaş üstü kişilerin kafası en çok aşı randevusu alırken karışıyor. Ancak bu eğitimle artık onu da kolayca çözüyorlar.
Buradan aşı randevusuna giriyorum. BioNTech aşısı olduğum için ikinci aşıyı da oradan randevu alacağım. Aile hekimliğimizde olduğumdan dolayı tekrar aile hekimliğine giriyorum. Ve kendi aile hekimimi seçiyorum. Nermin Tanrıkulu. Oradan randevu alacağım.
Konum göndermek de artık onlar için çocuk oyuncağı.
Önce WhatsApp'a giriyorum. WhatsApp açınca dot yarenlere bakıyorum. Açılıyor. Konum ataç gibi bir bölüm. Konum denilen bölümü tıklıyorum. Bu şekilde gönderiyorum.
Eğitim şimdilik pilot çalışma kapsamında. 7 kişi 10 hafta boyunca eğitim görecek. Ardından sertifika alacak.